Yüzüme bakmayacak mısın?
Hayır.
Düzgün konuşur musun benimle?
Sen de benim kim olduğumu öğrenmişsindir biraz, ha?
Kaypakmışsın, itibarsızmışsın, sırtlan kimin bir adammışsın.
İskender, Devran'ın attığı son golün ardından harekete geçmekte gecikmez. Artık karşılıklı kozlarını paylaşmaktan çekinmeyen baba oğul, aralarındaki savaşın dozunu iyice artırırken bu mücadeleye Karahan'ı da dahil ederler. Ancak Karahan'ın önceliği ne İskender'in ona olan borcudur ne de Devran'ın stratejileri. O gözünü tamamen İmre'ye dikmiştir. Fakat bu ilgisi, İskender'in gözünde onu daha da tehlikeli bir rakip haline getirir.
Yani senin anlayacağın hem akıllı hem vahşi.
Ama bana vahşi olması yetmez ki. Çok vahşi olması lazım.
Allah sevmiş yaratmış. Maşallah de.
Maşallah diyelim.
İskender, Devran'a ulaşmanın yollarını ararken, Devran ise Karahan'la yüzleşmek zorunda kalır. Ortak bir noktada buluşmaları imkansız gibi görünse de, İskender'in planları Devran'ı bir kez daha onunla aynı masaya oturmaya mecbur eder. Ancak bu zorunlu birliktelik, Devran için daha büyük bir tuzağın başlangıcından başka bir şey değildir. Çünkü İskender, her zamanki acımasızlığıyla oğlunu Karahan'ın önüne yem olarak atmaya hazırlanır.
Silah kullanmayacağıma dair söz verdim. Ama kimse ölmeyecek demedim. Senin benim içimde açtığın yara asla kapanmayacak.
Devran, babasının oyunundan sıyrılmaya çalışırken beklenmedik bir hamle yapar. Ancak bu hamle, İskender için de sürpriz olur. Çünkü Devran'ın bu savaştan kurtulabilmek için gözden çıkardığı kişi, İskender'in bile tahmin edemeyeceği kadar değerli biridir. Dehşet veren bir yüzleşme yaşanırken, güç dengeleri bir kez daha değişir ve her iki taraf için de geri dönüşü olmayan bir kapı açılır.